Merhaba dostlar, gündem orman yangınları. Ciğerlerimiz parçalanıyor. Herkes uğraşıyor ama yangınlar bir kısmı devam ediyor, bir kısmı söndürüldü. Milli servet feda oldu. Binlerce, on binlerce can yandı, kayboldu. Yani zararı tasavvur etmek bile mümkün değil. Yani geceleri uykumuz kaçıyor. Peki arkadaşlar, herkes söndürmeyi tartışıyor. İşte şöyle olsa söndürülürdü, böyle olsa söndürüldü. Kimse yangınları nasıl önleriz bunu tartışmıyor. Arkadaşlar, yangınları önlemek için yangınlara neden olanlara, çıkaranlara demiyorum, yangına neden olanlara, yani yangın riskini e, taşıyanlara, yangın riski yaratacak olayları yaratanlara reddedemeyeceği bir teklif yapmamız lazım. Bu reddedemeyeceği teklif tabii ki can yakıcı olması lazım ki yangına neden kimse olmasın, yangına neden olmayı hayalinden bile geçirmesin arkadaşlar. Küçük suçları engelleyeceğiz ve küçük suçları engellediğimiz zaman büyük suç olan yangını ortadan kaldıracağız. Küçük suçlar ne arkadaşlar? Bir numara, ormanlarda ve piknik alanlarında arkadaşlar sigara içilmez. Bunu nasıl önleyeceğimizi sonunda anlatacağım. Sigara içmek yasaktır. İki numara arkadaşlar, yangınlarda, ormanlarda ve piknik alanlarında tüp gaz olsun, ateş yapmak olsun, mangal yakmak olsun, bunlar yasaktır arkadaşlar. Bunlar yangına neden olacak, yangın riskini arttıracak olaylardan, suçlardan, küçük suçlardan birileri. Ondan sonra arkadaşlar, yangın alanlarında cam şişe, yangın alanlarına, orman alanlarına, piknik alanlarına cam şişeyle girilmez arkadaşlar. Cam şişeyle girmekte gene bildiğiniz gibi orada kırılan camlar veya kırılmayan camlar güneşin ışınıyla yangın çıkarmaya sebep oluyor. Ondan sonra arkadaşlar, orman alanları, piknik alanları çevresindeki bütün binaların çatıları ve dış cephe kaplamaları yanmaz malzemeden yapılacak. Evet arkadaşlar, bu da yangına neden olan ve yangını büyüten küçük suçlardan biri. Orman, orman civarında, orman civarında arkadaşlar, piknik alanları civarında sarı ot bir santim bile müsaade edilmeyecekler. Bütün sarı otlar arkadaşlar kesilecek. Bildiğiniz gibi sarı otlar da yangına sebebiyet veriyor. Onun arkadaşlar ormana girişlerde, piknik alanlarına girişlerde, yani e, piknik alanları bazen ücretli, girişlerde görevliler var vesaire, kapı var. Bunların hepsine arkadaşlar kamera konacak ve yüz tanıma sistemi olacak. Yani bütün girenler ve çıkanlar kameraya kaydedilecek. Ormanda arkadaşlar E, piknik e, alanına girdiğiniz zaman, piknik alanına girdiğiniz zaman, ormanda piknik yapacağınız zaman veya ormanda herhangi bir yerde piknik yapacağınız zaman bu yukarıdaki saydıklarımı e, yapmanız yetmiyor arkadaşlar. O piknik yapacağınız bölgenin tamamen temiz olmasına dikkat edeceksiniz. Orada kırık cam vesaire varsa onu alacaksınız. E, varsa şeye atacaksınız, oradaki çöp bidonuna, yoksa yanınızdaki getireceğiniz poşete alacaksınız. Orayı temiz bulacaksınız ve temiz bırakacaksınız. Sadece kırık cam değil, hiçbir şekilde ormana zaten sigara içmek vesaire yasak. Hiçbir şekilde çöp de bırakmayacaksınız. Ormanlar arkadaşlar kimsenin çöplüğü değil. Ondan sonra arkadaşlar ormanda e, orman polisi olacak arkadaşlar. Sivil orman polisi. Bu sivil orman polisi devreye gezecek ve bu kurallara uymayanları arkadaşlar ters kelepçeyle, doğru duydunuz, ters kelepçeyle hiç ikaz etmeden. Çünkü bunlar e, levhalarda duyurulacak insanlara, basın yoluyla duyurulacak, kamu spotuyla duyurulacak ve orman girişlerde duyurulacak. Ters kelepçeyle hemen alınacak, nezarete götürülecek, hemen suçüstü mahkemesine çıkarılıp doğrudan hapse atılacak. Ve arkadaşlar ceza olarak da on bin, bin dolar, pardon özür dilerim, bin dolar karşılığı T L olarak ceza kesilecek. Bu yukarıdaki e, kurallara uymayanlara bin dolar karşı, yani şu anki kura göre otuz üç bin lira civarında ceza kesecek. Tekrarı, tekrarı halinde de arkadaşlar bu ceza katlamalı olarak artacak. Zaten nezarete ve suçüstü mahkemesine çıkarılacak. Hakim o suçun ağırlığına göre gerekli cezayı verecek. Ondan sonra arkadaşlar başka bakıyorum. E, tabii bu görüntüler de arkadaşlar, bu suçu işleyenlerin görüntüleri de basına e, ve şeye, e, televizyonlara verilecek. Kişi de teşhir edilecek arkadaşlar. O kişi orada e, yangına neden olacak bir faaliyette bulundu. Sigara işte yere attı, kırık cam şişelerini yere attı veya mangal, piknik yaptı, mangal yaptı, et yaptı vesaire vesaire. Bunlar arkadaşlar o kişi teşhir edilecek ki bir daha kimse böyle bir şeyi aklının ucunun hayalinden geçirmesin. Ondan sonra arkadaşlar anaokullarından üniversiteye kadar yangın önleme ve yangından korunma dersi konacak. Ondan sonra tüm üniversite branşlar, tüm üniversitelerde, Türkiye'deki tüm üniversitelerde yangın mühendisliği açılacak.
Ondan sonra arkadaşlar yangın mahkemeleri kurulacak. Ve yangına yangına sebep olanlar arkadaşlar, yangına sebep olanlar, yani bütün bu suçları işleyerek, bu küçük suçları işleyerek yangına sebep olanlar mahkeme kararıyla arkadaşlar bütün mal varlıklarına el konarak Orman Genel Müdürlüğü'ne hibe edilecek. Ve vatana ihanetle müebbet olarak yargılanacak ve arkadaşlar basında e, ve televizyonda duyurulacak ve o yangına neden olan ormanın girişinde kalmışsa o kişi fotoğrafı ve mahkum üniformasıyla birlikte adı soyadı teşhir edilecek ki kimse bir daha yangına neden olacak bir faaliyette bulunmasın. Son olarak arkadaşlar anayasa değişikliği yapıldığı takdirde yangına sebep olmak, yangına neden olmak, illa yangın çıkarmak gerekmiyor. İlla kasti olarak yangın çıkarmak gerekmiyor. Yangına neden olabilirsiniz. Orada bir sigara at, izmariti atabilirsiniz. Orada bir e, kırık cam atabilirsiniz. Orada mangal yapabilirsiniz. Söndürme, ateşi söndürmezsiniz ve yangına sebep olursunuz. Vatana ihanet suçu olarak anayasada yer alacak ve o kişiler vatana ihanetle ve e, ölüm cezasıyla yargılanacaklar. Çünkü oradaki binlerce kişiyi, binlerce canlının ölümüne sebep oldular. Belki yangını söndürmek için de e, bir takım kişilerin ölmesine ve yaralanmasına sebep olabilirler. Bunun suçu arkadaşlar vatana ihanettir. Orman çünkü bizim vatanımızdır ve zaten bunun maddi manevi kaybını zaten hesap etmek bile mümkün değil. Peki arkadaşlar, bütün bunlar ağır mı geldi? Hayır, bence ağır değil. Bunları arkadaşlar bir kere duyurduğunuz zaman bu yangın olayları bıçak gibi kesileceğini düşünüyorum. Yani siz de yorumlarınızda e, bana iştirak ederseniz, ilave önlemler alırsınız veya bu önlemler azdır, çoktur vesaire değerlendirirseniz memnun olurum. Bu konu arkadaşlar biz yangını söndürme konusuna değil, yangını önleme konusuna odaklanmamız lazım. Çünkü yangını söndürme çok uzun zaman alan, çok pahalı, maddi manevi zararı çok büyük bir iş. Ama yangını önleme konusu bu kadar e, zor değil ve bu tedbirleri aldığımız zaman önce önce büyük bir infial uyanacak ama ondan sonra insanlar alışacak. Hem yangın çıkarmayacaklar, hem yangın ormanı ve piknik alanlarını tertemiz tutacaklar. Bu caddelere, sokaklara, plajlara, mesire yerlerinde yansıyacak ve artık kimse sigara izmariti atmayacak arkadaşlar. İleride zaten ya bir de ihbar, en önemli şeyi unuttum. İhbar edenler arkadaşlar, bu tür şeyleri ihbar edenler ne olacak? O, o bin dolar cezanın yarısı ihbar edenlerin e, hesabına yatacak. Yani bir ihbar müessesesi kurulacak. Orada Mesela siz e, sigara içti birisi, bir aile veya iki kişi, üç kişi, beş kişi orada e, attı sigarayı veya ateş yaktı, mangal yaktı, kırık cam şişelerini, cam şişeleri kırdı, attı vesaire. Siz bunun fotoğrafını veya videosunu çekeceksiniz arkadaşlar. Şeye yollayacaksınız. E, Orman Genel Müdürlüğü'nün WhatsApp hattına yollayacaksınız. Direkt o kişinin banka hesaplarına el konacak. O kişinin banka hesaplarına el konduğu zaman bir S M S'le diyecekler ki bin dolar karşı ceza üç gün içinde öde, yoksa banka hesabından biz tahsil edeceğiz. Ve o kişiden o ceza alınacak. otuz üç bin lira civarında. O cezanın yarısı da o ihbar edenin banka hesabına arkadaşlar yollanacak. Bu takdirde zaten e, orman polisi bile devreye girmeden civardaki herkes e, bu konuda aktif olarak devreye girecek. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz be- beğenmeyi, paylaşmayı ihmal etmeyi. Yeni KazanKazan videolarında görüşmek üzere.